Batık Tanker'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber internet üzerinden oyun oynayarak nasıl para kazanırız ondan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi e, oyunumuzun adı Çılgın Tavuklar. Sitemize açıklama kısmında bulabilirsiniz. Giriyoruz arkadaşlar. Üye oluyoruz ve bize iki bin beş yüz akçe veriyor. Hop, akçe işte ne işimize yarıyor falan diyeceksiniz. Oyuna başladığımız zaman pazar kısmına giriyoruz. Burada mesela bu bizim çiftliğimiz gibi bir şey olacak. Çiftliğimiz için hayvan alacağız. Ben ilk başladığımda üç tane pamuk almıştım ama siz bir tane kızarık alabilirsiniz onun yerine. Oyunumuza başladık. Oyun kısaca şu şekilde anlatayım ben size. Hani kısa bir şekilde. Oyunda yumurtalarla para kazanıyorsunuz ve yumurta kapasitesini genişletebiliyorsunuz. O da şu şekilde. Mesela aldık biz tavuğumuzu falan. İlk başladığımızda bir de şey almamız lazım arkadaşlar. Depo kapasitesi almamız lazım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu benim yaklaşık yedinci sekizinci video deneyişim. Sürekli bir sorun çıkıyor. Hı. Arkadaşlar şimdi buradan ilk başladığımız için paramız biraz az. Tabi para yatırmadıysanız. iki yüz ellilik depo alacağız arkadaşlar. Bunu aldık farz edelim. Ve tekrardan pazar kısmına girelim. Şu şekilde anlatayım. Benim depom iki bin beş yüzlük dokuz saat on altı dakikada fulleniyor. Mesela her dokuz saat, dokuz saat on altı dakikada buraya gelip paz-, pazar kısmından mesela burada güvenlik kodunu falan yapalım. Şu, şu şekilde pazar kazanma falan yapacağım. Bakalım ne kadar kazanmışım önceden. Önceden arkadaşlar şu an benim kırk beş yumurtam olduğu için biraz az geliyor ama normalde daha fazla. Bu şekilde satıyoruz. Her dokuz saat on altı dakikada. Onu hesaplarsınız. Bu bir yerde yazıyordu. Ve tıkla kazan yeri var arkadaşlar. Ben buraya mesela tık, ilk oyuna başladığımda tıklamıştım. Orada öyle yazmıştı. Sonradan bir daha tıklayınca hiç gelmedi. Hani ilk başladığınızda yapabilirsiniz bunu. Bakalım başka neler var. Şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Evet. Referans yarışmaları oluyor arkadaşlar. İlk önce referans nedir? Ondan bahsedeyim. Size referans kısmından bir link veriyor. Bu linki sosyal medyalarda istediğiniz yerde paylaşın. Bu linke tıklayıp kaydolan kişiler, yani yumurta sattıklarında size yüzde onu size geliyor o paranın. Yumurtanın sattıkları şeylerin. Arkadaşlar sonra da işte en çok kişi çağıran falan burada bir lira büyük ihtimal bu. Aynen bir lira alıyor. Birinci olan, ikinci olan, sıralama bu şekilde arkadaşlar. Bu ödeme puanı gördüğünüz gibi T L yani. Kümesimize bakabiliyoruz bu şekilde. Oyunu da tanıtayım biraz. Aa, kümeste yazıyormuş. Benimki dokuz saat on altı dakikada doluyor. Her dokuz saat on altı dakikada sat desem bir, bir ayda Güzel bir on liradan fazla para kazanabiliriz. Hani şu anlık paramız az ama onu şu şekilde çoğaltacağız. Belirli bir miktar para yatırarak. Mesela buradan akçe satın alabiliyorsunuz. Ben bunu pek tavsiye etmiyorum. Siz bilirsiniz ama oyun içi lazım olursa. Buradan da arkadaşlar mesela bakiyemiz on T L oldu ama bir buçuk T L komisyon alıyor. İşlem ücreti alıyorlar. on bir buçuk T L'miz varsa on lira alabiliyoruz. İster banka hesabı ister ne diyor? Ticaret ödeme sonra referans diyor. Ve arkadaşlar eğer bu doğruysa tam bilmiyorum, Mehmetçik Vakfı'na bağış da yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben bu direkt onlara gidiyor herhalde. Bu da çok güzel bir şey bence. Yapmanızı da tavsiye ederim bağış. T L'yi akçeye çevirebiliyorsunuz oyun içi T L'nizi. Sonra bakalım. Ve kutu kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da hani bazı oyunlarda kutu açıyorsunuz, size özel şeyler falan çıkıyor. Buradan da güzel şeyler çıkabiliyor. Artı beş ödeme puanı da veriyormuş. O da çok güzel. Hani çok fazla değil ama şimdilik işimize yarayacak arkadaşlar. Ve size bir şeyden daha bahsedecektim ama şu an unuttum onu. Hatırlamaya çalışıyordum. Ha, arkadaşlar bu aklıma geldi. Pof, mesela şunlardan birini alırsanız ne kadar ilerlerseniz o kadar iyi para kazanırsınız. Arkadaşlar mesela ne diyeyim, çilliyi diyeyim ben. Para, gerçek parayı yatırmadan olan seçim. Çilliyi aldınız arkadaşlar, bu bize bir saatte dört bin beş yüz veriyor. Hani depoyu çoğaldıkça zaten bakalım. Sınırsız depo falan da alabilirsiniz, onu siz bilirsiniz. Çoğalttıkça depomuzu, e, daha fazla yumurta kazanacağız. Mesela depomuz ne olsun? beş bin depomuz olsun. Bir çarpalım. Yok, beş bin aynen. beş bin depomuz olsun. Ne diyelim? beş binli bir ayda aynen otuza çarpalım, eşittir. Ne diyor arkadaşlar? yüz elli bin ediyor. Bu yüz elli bin de yaklaşık bize bir buçuk lira. Hayır, bir buçuk değil. Yaklaşık bir on beş lira. Aynen on beş lira gibi paraya mal oluyor. Az bir şey değil, az aslında ama internetten kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir karşılığı olmadan, yani cebinizden para çıkmadan. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atın. Ka- hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.